Bakmayın böyle tebessüm ettiğime. Çok korkuyorum aslında. Kalp kırmaktan, kötü söz söylemekten, dünyalıklardan, vesveseden, kötü nefsin sürükleyeceği eylemlerden, Rabbimizden rızasını kaybetmekten, Rabbimizin azabından ve gazabından, dünyalık şerlerden, kabir azabından, sırat köprüsünden, cehennem ateşinden, cennetteki sevdiklerime ve en çok sevdiğim Rabbimize kavuşamamaktan çok korkuyorum ben. Ve her ne kadar sevgi dolu bir kalbim olsa da, her ne kadar cesur görünsem de kullar arasında, aslında ben çok korkanlardanım.